Apple'ın son çıkardığı iPhone on dört serisi rağbet görmeye devam ediyor. Türkiye'de kur farkı ve vergi sebebiyle uçuk fiyatlara satılan iPhone'a ulaşmak isteyen vatandaşlar yurt dışını tercih ediyor. iPhone on dördün ülkede otuz dokuz ila kırk üç bin T L arasında değişen fiyatı yurt dışında yarı yarıya alınabiliyor. Türkiye'ye sınır komşusu olan Gürcistan'da iPhone vergilerden kaynaklı on beş bin T L daha ucuza mal edilebiliyor. Bu sebeple Türk vatandaşları Gürcistan'ın Batum şehrine akın ediyor. Türkiye dışından getirdikleri telefonu kullanabilmeleri için I M E I kaydını yaptırması gereken vatandaşlar iki bin yirmi üç yılında daha yüksek kayıt ücreti bedeli ödememek için sınır kapısında uzun kuyruklar oluşturuyor. Telefonlarını kaydetmek isteyen vatandaşlar izdihama sebep oluyor. Yüzlerce insan içerisinde bayılanlar oldu. I M E I kayıt harcı iki bin altı T L'den iki bin yedi yüz otuz iki T L'ye çıkarıldı. iki bin yirmi üç yılında ise I M E I kayıt ücretinin altı bin doksan bir T L olması bekleniyor.